Aşık Çelebi'nin Meşair-i Şuarası'ndan sonra sırada Hasan Çelebi'nin Tezkiretü Şuarası var. Hasan Çelebi, Kınalızadeler diye anılan önemli bir aileye mensup olup babasının Hamza Bey medresesindeki müderrisliği zamanında Bursa'da doğmuş. Eğitimini tamamladıktan sonra Bursa, Edirne, Aydıncık, Gelibolu, Eski Zagra, Halep ve Mısır gibi çeşitli yerlerde müderrislik ve kadılık yapmış. 1603'te hastalığı nedeniyle tayinini istemiş ve Zagra'dan Reşit kazasına gitmiş. 1604 yılında Reşit'te vefat etmiş. Yakın çevresi bilgin ve şairlerden oluşan Hasan Çelebi kendisi de fıkıh ve kelam ilmine dair bazı eserler, risaleler ve şiirler yazmış olan çağının ünlü alimlerindendir. Eserleri Dürerü Gürer var. Aşık Çelebi'nin hukuk alanında yazdığı bir eseridir. Envarül Tenzil diye bir eseri var. Kur'an'ın şerhine dair Arapça bir eseridir. Mutavvel diye bir eseri var. Belagat ilmiyle ilgili bir eserdir. Tezkiretü Şuara, Kınalızade Hasan Çelebi'nin tezkiresi. Tezkiretü Şuara, işte Çelebi Tezkiresi, Kınalızade Hasan Çelebi Tezkiresi veya Tezkiretü Şuara olarak bilinen eser 16. yüzyılın 5. tezkiresi olarak Sehi Latifi Ahdi Aşık Çelebi tezkirelerinden sonra kaleme alınmıştır. Tezkire bir mukaddime ve onu izleyen 3 bölümden oluşmaktadır. Birinci bölüm Sultan Şairler, ikinci bölüm Şehzade Şairler, üçüncü bölüm ise Asıl Şairler. İlk iki bölüm kronolojik, üçüncü bölüm ise alfabetik olarak sıralanmıştır. Kronolojikten kastı yani tarihi olarak sıralanmıştır. Diğer alfabetik kısımda da Latifi'den etkilenmiştir kendisi. Öncelikle mukaddime kısmında Allah'ın birliği ve kudretinden, Hz. Peygamber'in kudretinden, faziletlerinden söz ettikten ve günahlarının bağışlanmasını diledikten sonra devrin padişahı 3. Murad'a övgüye geçmiş ve onun şiirlerine övgüler sunmuştur. Daha sonra Vasf-ı Şerifi Hazreti Hacı Efendi başlığı altında Hoca Saadüddin Efendi'nin bilgisini, kültürünü, ahlakını ve erdemlerini övmek için geniş bir yer vermiştir, bırakmıştır. Bu da tezkirenin açık bir şekilde söylenmese de Hoca Saadettin Efendi'ye sunulduğunu, ithaf edildiğini bize gösterir. Tezkirenin birinci bölümünde 6 padişahın, ikinci bölümünde 5 şehzadenin, üçüncü bölümünde 15. ve 16. yüzyılda yaşamış 627 şairin biyografisine yer verilmiştir. Çoğunlukla ilmiye sınıfına mensup şairleri ele alan Hasan Çelebi, meşhur veya bizzat tanışıp görüştüğü şairlerin biyografilerine daha uzun yer verirken yetişmekte olan veya meşhur olmayanlarınkini kısa bir şekilde ele almış. Tezkirenin ağır bir dili ve sanatkârane bir üslubu vardır ve tezkire özellikle de mukaddime şairin sosyal statüsünü gösterecek şekilde kurgulanmıştır.
Zaten tezkire yazarları bunu yaparken kendi konumlarını da tezkirelerine aktarmıştır. Anlattığı padişahlar Sultan II. Murat, Fatih, Avni, II. Beyazıt, Adli, Yavuz Selimi, Kanuni, Muhibbi, Sultan II. Selim, Selimi. O anlattığı 5 şehzade de Sultan Korkut, Sultan Cem, Sultan Mustafa, Sultan Mehmet ve Sultan Bayezid'tir. Bunları ele almıştır. Kaldığımız yer Tezkiret-i Şuara'yı diğer tezkirelerden ayıran en önemli özellik ise Hasan Çelebi'nin şairlerin doğum ve yerleşim yerleri hakkında verdiği ayrıntılı sosyo-kültürel ve coğrafi özellikler ve imkanları ile ilgili bilgilerdir. Burayı unutmayın. Daha sonra Beyani tarafından kısaltılmış olan bu eser 16. yüzyıl Osmanlı Devleti'nin kültür ve sanat coğrafyasını tanımak açısından önemli bir yere sahiptir. Bu tezkire hakkında bakalım başka vereceğimiz bilgi var mı? Ekleyebileceğimiz bilgi önümdeki notlardan. Dedim 640 şair biyografisi ile tezkire geleneğinin en hacimli ve edebiyat tarihimizde en çok istinsah edilen, çoğaltılan eserlerinden biri bu tezkiredir. Daha önce yukarıda söylediğimiz gibi Beyani tarafından da kısaltılarak verilmiştir. Başka vereceğimiz yer Hasan Çelebi söylediklerini bir de arkadaşlar ayet, hadis, kelamı kibarlarla desteklerken benzetme ve tasvirleri de anlattığı konu, olay, şairin ad, meslek, mevki ve durumuyla bir bütünlük arz edecek şekilde yapmış. Çağının sosyo-kültürel ve ekonomik durumunu şair biyografilerinde verdiği bilgilerle yansıtmaya çalışmış. Kendinden önce yazılan tezkirelerde yer almayan 122 şairi eserine ilave etmiş ve bu yeni isimler hakkında önemli bilgiler de vermiştir. Bu bakımdan eser dil ve üslup özelliğinin yanı sıra ihtiva ettiği bu yeni isimler için de ilk kaynak durumundadır. Bunu da burada bitirdik. Bundan sonra anlatacağımız tezkire Beyani'nin Tezkire-i Şuarası arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.